Şu anda okuyacağım ayetler Allah'ın Celle Celaluhu Mekke müşriklerine yönelttiği bazı tehditler. Aslında bu tehditler bütün insanlık için geçerli. Yani bugün bu kitabı okuyan bizler, bu kitaba inanan, bu kitabın Allah'tan olduğunu bilen, bu kitabın bir şeriat, bir yasa olması gerektiğini savunan bizler, ya burada zaten Allah Mekkeli müşrikleri tehdit ediyor demeyeceğiz. Bu tehditler aynı zamanda bize de yönelik olan tehditler. Çünkü Kur'an bütün insanlığa, insanlığa ve cinlere, mükellef olan bütün varlıklara, ki başka varlıklar da olabilir bizim bilmediğimiz, onu bilmiyoruz. Bütün mükellef olan varlıklara indirilmiş olan bir kitap. Diyor ki Allah Azze ve Celle Mekkeli müşriklere, اَاَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ Gökte olandan emin mi oldunuz? Yani gökteki Allah'tan Azze ve Celle emin mi oldunuz? En يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ Sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? فَاِذَا هِيَ تَمُورُ Bir de bakarsınız ki o hareket halindedir. Yani siz Allah'ın bir kerede yeri hareketlendirip, bir deprem olabilir, bir heyelan olabilir, başka bir şey, erozyon olabilir. Yeri hareketlendirip sizi de o yerin altına geçireceğinden veya geçirmeyeceğinden emin mi oldunuz? Elinizde böyle bir garanti mi var diyor Allah Azze ve Celle sizin. Em emintum men fis semai. Yoksa gökte olan Allah'tan emin mi oldunuz? En yursile aleykum hasibe. Sizin üzerinize içinde taş yağdıran bir kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Yani bir kasırga gönderir, bir rüzgar gönderir, bir afet gönderir ve o afet içerisinde aynı zamanda Allah sizi taş yağmuruna tutar. Böyle bir şeyden emin mi, emin mi oldunuz? فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ Şu an olmasa bile yakın gelecekte uyarının ne demek olduğunu göreceksiniz. Yani ben sizi böyle uyarıyorum, tehdit ediyorum, azabımı hatırlatıyorum. Siz belki içinde yaşamış olduğunuz ana bakıp ne alaka diyorsunuzdur. Yani elhamdülillah keyfimiz yerinde. Hepimiz korunaklı, güven, güvenlikli mahallelerde oturuyoruz. Sistem tıkır tıkır işliyor. Ticaretimizi yapıyoruz. Hiçbir problem yok. Belki bu böyle bir güvenlik halinde kendinizi emniyet halinde hissediyor olabilirsiniz. Ama فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ Yani pek yakında, yakın gelecekte uyarının ne demek olduğunu göreceksiniz, bileceksiniz. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Andolsun ki onlardan öncekiler de yalanladılar. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ Benim uyarım nasılmış? Yani bakın önceki kavimleri de uyardım. Onlar da sizin gibi aldırış etmediler. Onlar da sizin gibi umursamadı, umursamadılar. Fakat neticeye bakarsanız benim uyarımın nasıl olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada kardeşlerim aslında Allah Azze ve Celle Mekkeli müşriklere bir hatırlatmada bulunuyor. Biz anlamıyoruz ama Mekkeli müşrikler Allah'ın neyi uyardığını, neyi söylediğini çok iyi anlıyorlar. Çünkü O topraklarda Ad ve Semud kavmi diye iki kavim yaşamış. Yani Mekkelilere yakın bir bölgede Ad ve Semud kavmi diye iki kavim yaşamış. Bunlardan bir tanesini Allah Azze ve Celle yerin dibine geçirmiş. Bir tanesini de taş yağmuruna, taş yağmuruna tutmuş. Ve Mekkeli müşrikler bu kavimlerin hikayelerini çok iyi biliyorlar. Birbirlerine anlatıyorlar, çocuklara hikaye ediyorlar. Haberleri var bundan. Allah Azze ve Celle diyor ki onlara bu ayetlerde, siz Ad ve Semud kavminin hikayesini biliyorsunuz, kıssasını biliyorsunuz. Şu anda siz de onların yaptığı eylemlerin aynısını yapıyorsunuz. Bu eylemleri yaparken nasıl oluyor da kendinizi bu kadar güvende hissediyorsunuz? Yani ben bu günahları birazdan anlatacağım. Bu günahları işleyen toplumları helak ettim. Siz de şu anda bu günahları işliyorsunuz. Ama buna rağmen nasıl kendinizi bu kadar emniyette hissediyorsunuz? Şimdi burada aklınıza şöyle bir soru gelmeli kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle nasıl olur da Mekkelilerin zaten bildiği bir kıssayla Mekkelileri uyarıyor. Mekkelilerin bildiği bir kıssa diyorum. Belki diyebilirsiniz yani sen bunu söylüyorsun. Biz Mekkelilerin bunu bildiğini nereden bilelim? Mesela Hicr suresinde, Hicr suresinin son kısımlarında Allah Azze ve Celle Lut aleyhisselamın kavmini anlatıyor. Onları nasıl helak ettiğini anlatıyor. Sonra diyor ki ve inneha lebisabilin mukim. Ve şüphesiz ki o belde, helak edilmiş olan belde hala uğrak olan bir yolun üzerindedir. Mukim olan bir yolun üzerindedir. Yani Mekkeliler ticaret yapmak için Mekke'den çıktıkları zaman yolda Lut kavminin helak edildiği topraklara uğruyorlar. Onların yıkıntılarını görüyorlar. Onların helak olduğu bölgenin, bölgenin yanından geçiyorlar ve konuşuyorlar da burada işte Ad kavmi diye bir kavim vardı. Şöyle şöyle azgınlaştılar. Allah onları helak etti. Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadis var. Peygamber aleyhissalatü vesselam sefere çıkıyor. Seferden dönerken bir bölgeye uğruyorlar. Aleyhissalatü vesselam o bölgeye uğradıklarında sahabeye diyor ki La tedhulu mesakinellezine zalemu enfusahum. Nefislerine zulmedenlerin beldelerine girmeyin. İlla en tekunu bakine. Ancak ağlayarak girmeniz müstesna. Yani şurası Hicr bölgesidir. Semud kavminin bölgesidir. Aman ha buraya böyle güle oynaya, keyif yaparak buraya girmeyin. Ağla, ağlarsanız, üzülürseniz, ibret alırsanız bu şekilde gitmeniz mümkün. Ama böyle keyifli bir şekilde yolculuk halinde sakın ha buradan geçmeyin diyor. Hiçbir sahabe de dönüp sormuyor. Ey Allah'ın Resulü Hicr nedir? Burası neresidir? Burada kim helak oldu? Çünkü biliyorlar zaten. Yani orada Semud diye bir kavmin yaşadığını ve helak edildiklerini biliyorlar. Peki nasıl oluyor da Allah Azze ve Celle zaten Mekkelilerin bilmiş olduğu bir kıssayla Mekkelileri uyarıyor ve Mekkelileri tehdit ediyorlar? Veya soruyu biraz daha değiştireyim. Madem Mekkeliler bu kıssaları biliyorlar, niye bu kıssalardan ibret almıyorlar? Bu kıssaları anlatıyorlar. Niye bu kıssalarda, kıssalardan kendilerine bir hisse devşirmiyorlar? Şundan dolayı kardeşlerim, bütün müşrik toplumların ortak bir özelliği vardır. Bütün müşrik toplumların ortak bir özelliği vardır.
Geçmişte yaşanmış hadiseleri ibret almak için birbirlerine anlatmazlar. Geçmişte yaşanmış hadiseleri masallaştırırlar ve bir eğlence vesilesi olarak birbirlerine anlatırlar. Yani bu kıssalar niye var? Kur'an-ı Kerim'de Allah bize bunları niye anlatıyor? Örneğin diyelim bir toplumda eşcinsellik yayılmaya başlarsa, Allah'ın sınırları çiğnenmeye başlarsa, insanlar desinler ki bakın Lut Aleyhisselam'ın kavmi vardı. Bu kavim Allah'ın sınırlarını çiğnedi ve eşcinselliği aleni hale getirdi. Eşcinselliği yasallaştırdı. Eşcinselliği meşrulaştırdı. Allah da bunları taşlayarak bunları yerin dibine geçirdi, helak etti, tarihten sildi. Aman ha, kendimize çeki düzen verelim. Eşcinsellik bir toplumda olabilir. Yani bazı insanlar sapkın olabilir. Mesele bu değildir. Ama eğer bir toplum eşcinselliği meşrulaştırmaya başlarsa, bunun reklamını yapmaya başlarsa, bunu yasallaştırırsa, işte bakın Allah Azze ve Celle böyle bir toplumu tarihte yerin dibine geçirdi. Aman ha, Allah bizi helak etmesin diye bırakalım bu münker, bu kötülük bireysel kalsın. Sakın bunu toplumsal bir hale getirmeyelim. Normalde kıssalar bunun için vardır. Ama müşrik toplumlar ne yaparlar? Lut Aleyhisselam'ın kıssasını alırlar. Bir drama haline getirirler. Böyle uzun metrajlı bir Yeşilçam filmi çıkarırlar ondan. İzler, çekirdek çitleyerek izlerler, gülerler, eğlenirler, işte şakalaşırlar, onun üzerinden anlatırlar. Yani kıssa vardır ama kıssanın içini boşaltmışlardır. Mesela düşünün, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan en uzun kıssa e, ve tek yerde anlatılan kıssa kimin kıssasıdır? Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasıdır. Demek ki Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında insanlar için çok büyük ibretler var ki Allah Azze ve Celle bunu tek bir sure halinde ve bir bütün olarak anlatmış. Ama biz ne yapmışız insanlar olarak maalesef? Yani vahiyden sapmış, inhiraf etmiş toplumlar olarak Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından ucuz bir aşk romanı çıkarmışız. İşte Yusuf Aleyhisselam Züleyha'yı görmüş de, yok Züleyha Yusuf Aleyhisselam'a aşık olmuş da, yok işte efendim sonra Züleyha tövbe etmiş de, sonra Yusuf Aleyhisselam Züleyha'ya dokunmuş, Züleyha gençleşmiş de falan. Yani Yeşilçam filmine dönüştürmüşüz. Kıssanın içerisindeki bütün ibretleri de bütün ibretleri de yok saymışız. Kıssa bize iffeti anlatırken biz kıssayı iffetsizliğin delili haline getirmişiz. Mekkeli müşrikler de bu yaşanmış olan tarihi olayları masal haline getirdikleri için eğlence haline getirdiler ve onlardan ibret almadılar. E bugün de bakın kardeşlerim, müzecilik nedir müzecilik? Normalde geçmişten kalan toplumlara bakıp onlardan ibret almak yerine müzecilik bir kültür faaliyetidir. Yani gidiyorsun, para veriyorsun, bilet alıyorsun, içeri giriyorsun, işte bakıyorsun vay be falan. Hatta biraz övüyorsun, yüceltiyorsun. Aslında senin oradan ne çıkarman lazım? Oradan senin ibret çıkarman lazım. Bunlar yaşadılar.
Öldüler, yeryüzünde medeniyet kurdular ama kurdukları medeniyetler Allah'ın azabı geldiğinde veya Allah'ın kaderi tecelli ettiğinde onlara hiçbir fayda sağlamadı. Hiçbir toplumun yüksek yüksek burçları, çok gelişmiş silahları Allah'a isyan ettiklerinde ve bu isyanın neticesinde bir azap geldiğinde onları Allah'ın ordularına karşı muhafaza edemedi. Normalde bu sonucu çıkarmamız lazım. Ama siz bunu bir kültür faaliyetine dönüştürdüğünüz zaman bütün bu kıssaların hepsini, bu ibretlerin hepsini unutuyorsunuz. Mesele tamamen bir gezi programına, mesele tamamen işte bir eğlence, eğlence programına dönüşüyor. Onun için bugün bizim de kardeşlerim buna çok dikkat etmemiz lazım. Evet, bizim elimizde Kur'an var. Evet, bizim elimizde kıssalar var. Ama eğer biz bunları Allah'ın istediği şekilde okumaz, Allah'ın istediği şekilde anlamazsak bu bilgiler bize hiçbir fayda sağlamayacaktır. Şimdi e, Allah Azze ve Celle Mekkeli müşrikleri uyardı dedik. Tabi Mekkeli müşrikler bundan bir şey anlamadılar. E, çok da umursamadılar e, Allah Azze ve Celle'nin tehditlerini. Fakat belli bir zaman geçekten sonra, çok da uzun olmayan bir zaman sonra ilk helakı Bedir'de gördüler. Allah Azze ve Celle yavaş yavaş parça parça o toplumu Allah'ın uyarılarına kulak vermedikleri için Allah Azze ve Celle helak etmiş oldu.